Selamünaleyküm arkadaşlar. Eurosukulent Hatice Sever kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bizde donlar bu geceden itibaren tekrar başlıyor. O yüzden önlem almaya başladık. Bu tüm saksıdaki sukulentleri buraya topladım. Ve beş tane böyle burada mezarlık mumu denen mumlardan yakmaya başladım. Gündüz saatlerinde başlıyor don. Yani geceyi beklemiyoruz. O yüzden ben hemen Ayşe'nin oraya koştum. Mumları aldım. Ve böyle buraya toplamış oldum. Harika bir görüntü var şu anda. Bakın seramız muhteşem. Yani dışarı, içeride e, boy büyütmektense dışarıda mumlarla bakalım nasıl olacak bu ilk deneyimim. beş tane nasıl olur? Belki bir tane daha şu tarafa koyarım. Buraları bir kapatacağım. Ve her gün buranın ısısı kontrol edilecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü var. Bu muhteşem görüntü inşallah kabus dolu bir görüntüye dönüşmez inşallah. Önlem bizden. Yapacağımız her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi karşı raflar boş kaldı. Az kaldı. Çoğu gitti, az kaldı diyoruz. Ve devam ediyoruz. Ha, küçükleri de yakalım koyalım değil mi? Hay böyle minikler oluyordu ya.
Bunu bunun içine yakar koyarım. Koyarım onu kapının oraya.
Ha, olur.
Bunları oraya yak koy dedim bir tane daha.
Değil mi? Ver bakayım. Evet. Bana da az geldi çünkü mumlar. Şunu şuraya koyalım. Bir tane de şu köşeye koyalım. Bak o köşede eksik. Çakmak nerede?
Nereye koydun sen? Bir tane daha var, küçük getireyim mi?
Ha, güzel bir soru. E, getir bakalım. Yani çok büyük don olmayacak ama çakmak herhalde masanın üstünde. Hı hı. Arkadaşlar. Bunu da ağaçta unutmuşuz. İnşallah bir şey olmaz buna. Geyik boynuzu toparlayacak kurdukça inşallah.
Ya. Bakalım. Mum yakıyoruz ya. Hmm. Burada öyle yapıyorlarmış arkadaşlar. Mum yakıyorlarmış seralarda. Tabii ki bunun dumanı burayı ısıtıyor. Ben denedim. Isıtıyor gerçekten. Buradan gidince benimkinlerde de deneyeceğim. Ah, muhteşem. Değil mi? Evet, orayı kapattım. Şimdi burayı da kapatayım. Bunlar da benim arkadaşlar. Götüreceğim. Yeni gelen türlerimi. Türlerim için. Hı, bunlar nasıl kapanıyordu? Kafama geçirmeyeyim de. Neyse. Sormak en basitidir öyle. Türk usulü yapmayalım. Hı. Evet. Böyle arkadaşlar. Gün ve gün zaten bakacağız. Sonucu da size mutlaka bildireceğiz. Bu da bir yöntem mi? Yani böyle saksılı maksılı da güzel göründü yani.
Sonra mumlu haline çektin mi?
Ha, çektim. Mumlu halini çektin mi diyor arkadaşlar. Evet, kapattık. Gördüğünüz gibi mumlar biraz görünüyor. Tabii azıcık karanlık olduktan sonra daha güzel görünecektir. Bakalım ne olacak? Evet arkadaşlar, bu saksımıza da mumlarımızı yaktık. Çok da güzel olmuşlar. Yeni kışın büyümüşler. Kapağını kapatmadan önce küçükleri de koyalım değil mi?
Hı.
Şunları da koyalım.
Hani çakmak, büyük çakmak.
Bir yere koymuşumdur onu.
Onu getir. Bir gün dışarıda durdu, bozulur.
Küçükten yanmaz bu. Ha, yandı. Bir tane daha koyalım şuraya. Ver. Hoş, bunlar yanmaz değil mi? Sukulentleri yakıyormuşuz.
O kadar yakınına getirmeyeceksin.
Yok be, yine asla yanmaz.
Oradan yanmaz. Şu bir, bir tane de şuraya koy.
Aa, Ayşe bu sefer hamama döndü bu.
İyi, tamam.
Aa, yeterli.
Karbonmonoksit zehirlenmesinden ölmesin.
<laughs>
<laughs>
Karbonmonoksit zannetmiyorum.
Yani insan olsa ölür.
Mumdan. Mumdan ölür mü? Yok. Yangından ölür. Ya.
Hani sen bize şey getirecektin?
Ne?
Pat pat.
Pat pat ne ya?
Pat pat ne mi?
Pat pat ne?
Naylon oluyor böyle pat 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 şeyleri oluyor.
Hemen.
He.
Ne zaman dedim?
Her zaman.
Hüseyin şu, şu çiçeği de araya götüreceksin yavrum.
Hangi kişi?
Oradakini.
Şunu.
Şimdi bak bu gece don olacak.
Hı.
Niye getirmedin?
Neyi?
Hala ne diyor ya?
Hani çakmağımı ver.
Sarsuk.
Çakmağı. Cebine koy.
Mum nerede mum?
Böyle götürüyor. Hafif.
Hı hı. Altını almıyor mu? Altını damlatma sen onu oralara.
Evet. Taşınıyor. Evet arkadaşlar. Evime geldim. Oradaki işimi hallettim ve ben de aynı şekilde saksılarıma mumları koydum. İki tane yeterli. Yani şu anda hava hiç eksi değil. Ama koymuş olalım. Ay, güzel görünüyor değil mi? Diğerlerine de sırayla zaten kapaklarını kapatmıştım arkadaşlar. Bakınız. Şurada da var. Dolabımda. Onlar henüz çok soğuk olmadığı için, yani şu anda don olmadığı için onlara bir şey yapmayacağım. Ama iler, ilerleyen saatlerde bir don karşısında hemen içeriye alırım. Burası böyle. Ee, oradaki saksılarımı da bir kısmını epeyce, bakın raflar boş, bir kısmını aldım. Uzun saksılar duruyor. Onları da geç saatlerde içeriye almayı düşünüyorum. Bunlar biraz daha iç tarafta arkadaşlar. Yani bu gece bunlara bir şey olacağını düşünmüyorum. Evet. Yağmur yağdığı için onları yağmurdan aşağıya aldım. Yani gördüğün benim burası oldukça büyük arkadaşlar. Normal Almanya standartlarına, standardına göre değil benim balkonum. Yani Mersin'in, Adana'nın standartlarına göre bir balkonum var. Yani yedi sekiz metre uzunluğunda, iki iki buçuk metre genişliğinde büyük bir balkon. Yani buraya bir sürü sukulent sığar. O yüzden şöyle biraz düzelteyim. Hatta belki bunları biraz da iç tarafa çekerim. Yani elimden geldiği kadar korumaya çalışacağım. Az önce aldığım bilgilere göre Şubat ayı burada sıcak olacakmış. Demek ki çok kısa bir süre daha bunları koruma altına almamız gerekiyor.
İnşallah. Şubat'tan sonra bir de Mart var. Yani Nisan da çok sıcak sayılmaz. Bakacağız arkadaşlar. Bahar genelde burada sıcak geçer ama don olmadıktan sonra önemli değil. Yani serin de geçse don epeyce bizi yoruyor. Arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kızımın odası. Namazgahını da sermiş yavrum. Heh. Bakın. Buraya astım. Bunlar içeride kalançolar. Şeysiz türler. Dona dayanıksız türler diyelim. Bunlar burada. Daha yukarıda dolapta da var. Onları da göstereyim. Evet arkadaşlar. Kızımın odası, dolabı, Kur'an-ı Kerim'i, kitapları. Böyle. Çok kitap okumayı sever. Çok. Var ya, hele küçükken giderdik e, şeye, izine, yani tatile arkadaşlar. O izinde hep kaç tane kitap bitirirdi biliyor musun? En sonunda bizim e, bir tanıdık <laughs> küçük bir kız ne dedi biliyor musunuz? Bu abla da çok akıllı, hep kitap okuyor. Çok severdi, çok. Hala öyle. Devamlı kitap okur. Bunları böyle aldık. Evet arkadaşlar. Kitaplarımız da gördüğünüz gibi. Arkadaşlar korktum bir şey diyecek. Yani korkuyorsun evladından. Ne yapacaksın? Çiçek sev, yani çiçeğe ilgisi olmayan birisi için bunlar bir yük. Ama ses etmedi. İlk önce böyle biraz mırmır etti. Dedim ki çiçeklerim donuyor. Çiçeklerim donuyor. Ben de onlarla beraber donuyorum. Böyle biraz ajitasyon yaptım. Ses yok. Ne olacak? Bir şey olmaz deseydim kesin bir tepkiyle karşılaşabilirdim. Yani böyle biraz ne olacaksın? Yani tiyatrocu olacaksın.
Evet. Dünya bir tiyatro çünkü. Oynanır ve biter. Kazananı var, kaybedeni var. Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz dışarısı da böyledir. Don örtülerim hazırda, nazırda. Böyle. Çok soğuk olursa onları onların üzerine atacağım. Ama öyle eksi sekiz, eksi onlar yok. Böyle. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Artık videonun saatine göre diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Gördüğünüz gibi mumlar yandı ve harika bir görüntü oluştu. Bakalım bir de böyle deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları kaldır, götür, kaldır, götür. Tekrar getir. Olmuyor. Yani öyle garaj, garajımda maalesef camı yok. Mecburen bunları burada mumların eşliğinde korumaya çalışacağım. Güzel görünüyorlar. <laughs> Süper. Evet. Aşağıdaki büyük yatağımızı da mumlarla döşedim arkadaşlar. Güzel oldu. Bakıyorum kırılmış. Mumun, mumun böyle bir etkisi olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yani şu aralardan aslında soğuk geliyor. En azından o soğuk soğuğu mumlar kırar yani burası öyle kapaklı şeyler gibi. Çok korunaklı değil. Ama ne yapayım? Çok bu gece çok don olmayacağı için mumları o kadar fazla tutmadım. Bir de böyle gece görüntüsünü görmüş olalım arkadaşlar. Değil mi? Hoş görünüyor. Sukulentlerimiz. Bakacağım arkadaşlar. Çok böyle sukulentlerin üzeri don gibi görünürse şu köşede gördüğünüz o çalıları buralara böyle saplayacağım. Don örtüsünü buranın üzerinden öyle geçireceğim. Yani üzerlerini örtmeyeceğim çünkü nem oluyor. E zaten yapamam. Bir de yangın çıkar, Allah korusun. Düşünebiliyor musunuz? Hı. Bu görüntüyle Allah'a ısmarladık diyorum. Ne olacak ne bitecek tabii ki ileriki günlerde paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.